Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir şöyle bir kümes içi videosu yapmıyordum. Biliyorum çok seviyorsunuz. Dedim şöyle bir kümes içi videosu yapayım, bir hasret giderelim. Ee, geçen bir takipçim sormuştu. Konumuz da güzel, böyle bilgilendirecek, bazılarının kafasında böyle ışık yanmasını sağlayacak güzel bir video olacak. Ee, kendi takipçilerime söylüyorum. Videoya geçmeden hemen beğeni yaparsanız unutmadan sevinirim. Diğer bizi yeni keşfeden arkadaşlarımız e, videonun sonunda eğer memnun kalırlarsa, beğenirlerse, bizi takip ederlerse onlar için de şimdiden teşekkür ederim, sevinirim. Değerli dostlar, şimdi geçen takipçim sormuştu. E, dedi ki e, bazıları artık e, bazı kuşçular şöyle bir e, öngörüde bulunuyormuş. Diyormuş ki e, ben denk gelmedim de hani böyleymiş, bilmiyorum konuşanlar falan varsa. E, uzun boyunlu, uzun boyunlu, uzun boylu demiyorum, uzun boyunlu kuşlar atış özelliğine sahip oluyorlarmış. Böyle bir bilgi aktarmış. Bunun dedi e, doğruluğu var mı veya kısa boyunlu kuşla uzun boyunlu kuşun özellikleri nelerdir diye bana sordu. E, ben de bu, e, bu vesileyle size dedim bir bilgi eğitim videosu çekeyim. Kendi görüşlerimi aktarayım. Siz de kendinize göre e, bir yol çizersiniz. Elinizdeki kuşları değerlendirirken bu da ek bir bilgi olarak sizin kafanızda yer eder. Şimdi değerli dostlar, şimdi bu bilgi bir kere baştan yanlış. Demiş ki uzun boyunlu kuş e, atışlı özelliği vardır falan filan demiş. E, şimdi e, tam bu konuya girmeden esasında uzun boyunlu kuşları bir gözümüzün önüne getirelim. Ve kısa boyunlu kuşları gözümüzün önüne getirelim. Uzun boyunlu kuşlar deyince ne anlıyorsunuz? İşte leylek, kaz, flemengo, e, ne bileyim e, başka aklınıza geliyor mu? E, benim aklıma şu anda başka leylek geliyor, flemengo geliyor, kaz geliyor. E, bunlar uzun boylu kuşlar, boyunlu kuşlar, özür diliyorum. Uzun boyunlu kuşlar. E, bunların ortak özelliğine baktığınız zaman uzun boyunlu olması. Tabii bunlar yıllar içerisinde bir genetik evrim geçiriyorlar. Yani bu kendi kendine bir anda boynu falan uzamıyor bunların. İşte avlanma etkili oluyor, işte havadaki kat ettikleri mesafe etkili oluyor. Vücut yapılarına göre bir şekil alıyorlar. Çünkü uzun mesafeler kat etmeleri gerekiyor vesaire vesaire. Şimdi bunların ortak özelliğine baktığınız zaman uzun boyunlu kuşların, e, kuğular falan da var mesela. Bunlar arkadaşlar uzun mesafeler, yani kıtalar arası bile e, seyahat ediyorlar, göçüyorlar. Yüksek uçuyorlar. Hatta birçok bu tip kuş işte e, uçak kazalarına falan sebebiyet veriyor, motorlarına falan giriyor sürü halinde vesaire. Şimdi bunlar için e, çok net olarak gözlemlediğimiz bir şey var. E, çok yüksek uçuyorlar, ağır kanlı biraz kuşlar, böyle hızlı süratli kuşlar değil. E, şimdi Biz eğer kuş üzerinde bir yorum yapacaksak buna dayalı bir yorum yapabiliriz. yüzde yüz doğru mudur? O artık görüşünüz. Benim öngörümdür sadece bu. Öyle söyleyeyim, artık katılıp katılmamak size kalır. Ağır kuşlar, yüksek uçucu kuşlar. Şimdi uzun boyunlu kuşlarımız arasında yörelere göre ben kuşlar anlattım size. on tane yöreye göre kuş anlattım. Bu sizin el kitabınız. Bakın bu videoları özellikle izleyin. Yani bunu kesinlikle anayasa gibi, kuşun anayasası gibi ezberliyor olmanız lazım. O yörelere göre anlattığım kuşlara. Size katılıp katılmamaları vesaireleri hiç umurunuzda olmasın. Beni dinliyorsanız, benim takipçimseniz o dediğim on kuşun, on yörenin videosunu ezberleyin. O zaman önünüze bir kuş geldiği zaman kuş hakkında ciddi bir öngörüye sahip olacaksınız ve bu öngörünün yüzde seksenler oranında, en azından en kötü şartlarda söylüyorum yüzde yetmiş oranında doğru çıktığına şahit olacaksınız. Bu ön, o, ama o videoları gerçekten anlıyor olmanız lazım. O kuşların özellikleri, görüntüleri, fiziksel yapılarını biliyor olmanız lazım. Mesela en uzun boyunlu kuşumuz hangi yöreye aitti? Kırıkkale yöresine aitti bu kuşun, kuşumuz. Bu da genelde işte perdahlı oynayan bir kuşumuzdan bahsediyoruz. Şimdi e, merak edenler işte o videoyu izleyip öğrenebilirler. Böyle uzun boyunlu bir kuş gördüğümüz zaman e, Kırıkkale kuşunun e, oyun özellikleri olabilir bu kuşta. Bakın, bir öngörü olabilir. Bu yorum yapacaksınız. E, fakat bazen kuşlar da farklı kuşlarla kırılabiliyor. Yani bazen genetik tutmuyor. Örnek veriyorum, böyle küçük minyon bir kuşu gitmişler böyle büyük iri yarı boyunlu bir kuşa eşlemişler. Kuşun işte e, boynu uzun, kendi küçük falan, böyle tuhaf tuhaf kuşlar da çıkıyor. Genetik hatalı falan kuşlar da çıkıyor. Bunlar da kuşu kırıktır yani. Biz demek istediğim o kuşun e, Kırıkkale kuşu özelliği taşıyor diye o anlarsınız zaten. O genetik olarak e, mu boyu uzun, yoksa kuşun normalde işte orta porsiyon bir kuş diyelim ki boyu uzun. İşte o zaman ne diyeceksin? Ha, bunda Kırıkkale kuşu kanı olabilir diyebilirsin yani. Anlatabiliyor muyum? Yani kırıktan bahsetmiyorum. Bir öngörüde bulunabilirsin. Sonra hemen aklına ne gelir? Kırıkkale kuşunun oyun yapısı gelir. E, atış olmaz. İşte e, perdahlı oynayan kuşlardır, bol taklalı oynayan kuşlardır vesaire vesaire. Kanat açık gelirler. E, şimdi bunun dışında kısa boyunlu kuşlar nasıldır? Doğaya yine bakalım hemen. Çünkü biz doğadan daha üstün değiliz. Bu milyonlarca, milyarlarca yılda evrimleşmiş bir durum. Şahin'e bakıyorsun, boynu kısa. İşte e, serçeye bakıyorsun, sakaya bakıyorsun, kanaryaya bakıyorsun mesela, kısa. Şimdi bunlar baktığın zaman şahin de yüksek uçan bir kuş, değil mi?
İşte dalıcı özelliği var, pratikliği var, yani dalıcı çok süratli bir kuş. İşte bu küçük kafes kuşları da mesela serçesidir vesaire. Bunlar bile kısa boyunlu kuşlar. Bunlar bile böyle çok pratik, süratli kuşlar. Yani benim kümese giriyorlar, kümesin altında şu kadarcık bir yer var. Oraya bazen buğday falan kuşlara serperken böyle altına falan kaçıyor. İnanın oraya girip buğdayı almasıyla çıkması bir oluyor. Yani ne, ne zaman gördün, ne zaman yakaladın, ne zaman çıkıyorsun dışarı. Yani pratiklik, sürat, e, bu da kısa boyunlu kuşlarda net olarak gözlemlediğim bir durum arkadaşlar. Ve dalış özelliği sahip kuşlara bakıyoruz. Yani genelde Şahin'den üstün dalış özelliğine sahip kuşlar mı var? Ama diyebilirsiniz ki Adana kuşu da var vesaire de var. Hani şey, ama onların yapıları çok farklı. Onun gagası, gırtlağı vesairesi farklı. Ee, şimdi bu bir öngörü, dalışla alakalı. Şimdi biz de böyle kısa boyunlu bir kuş gördüğümüz zaman e, bunun için pratik, e, atış yeteneği olabilir diyebiliriz. Daha iyi olabilir diyebiliriz. Yani bu bir öngörüdür. Yüzde yüz doğru değil, doğrudur demiyorum bakın. Bu ciddi bir öngörüdür ama. Bunun hakkında bir yorum yapabiliriz. Burada benim tabii usta olarak size e, bir net olarak da bazı şeyler sunuyor olmam lazım ki ciddi bir bilgi sahibi olun, işinize yarasın. Yani böyle ucunu açık bırakmıyor olmam gerekiyor. Şimdi o zaman net olarak şunu söyleyebilirim size. Ee, kesinlikle uzun boylu, boyunlu, özür diliyorum, boylu demeyeyim, boy başka bir şey. Boyunlu, uzun boyunlu güvercinler oyun kuşu için söylüyorum makbul değildir arkadaşlar. Bakın. Çünkü biz performans, atletiklik vesaireden bahsediyoruz. Uzun boyunlu kuşlar e, makbul değildir oyun kuşunda. Çok kısa boyunlu kuşlar da makbul değildir. Sadece buraya virgül koyuyorum. Sadece küçük minyon kuşlar için bu geçerli değil. Küçük minyon kuşların boyunları e, kısa olabilir. Ama biz oyun kuşu besliyorsak esasında net olarak söyleyeyim, hep dengeyi arayın arkadaşlar. Denge denge çok önemli. Gözünüze hitap etmesi lazım. Gözünüze hitap eden kuş, orantılı kuş her zaman daha iyidir. Orantıdan şaşmayın. Yani size burada tavsiyem ne kısa boyunlu kuş ne uzun boyunlu kuş e, önceliğimiz olmasın. Önceliğimiz ideal proporsiyonuna göre uygun boyunlu kuş olsun. İlk önceliğimiz bu olsun.
Onun dışında kuşun bünyesine göre, örnek veriyorum orta büyüklükte bir kuşsa, iri büyüklükte bir kuşsa, boynu da uzunsa su kaldırır. Bunda bir sıkıntı yok. Ama kuş ufacık, boynu upuzun, ya burada bir terslik var. Bundan pek bir şey beklemeyin yani. Bir yük yani, anladın mı? Hani kafası kocaman, boynu ko- öyle görüyorum kuşlar. Kuş ufacık, serçe kadar neredeyse. Boynu kocaman, kafası kocaman falan yani. Bunu alıp besliyorlar. Ya bunun ekstra bir şeyi yok yani. Anlatabiliyor muyum? Hani e, yükü var. E, değerli dostlar, kılavuzunuzu iyi seçin. Ben bilgi birikimlerimi aktar, aktarırken size e, belli tecrübelerde edindiğim bilgileri teyit ederek, kendim gözlemleyerek aktarıyorum. Öyle işkembeden falan sallamıyoruz yani. E, teyit etmediğim, emin olmadığım bilgiyi de size aktarmıyorum kesinlikle. Oraya da hatta böyle ucu açık, o sizin yorumunuza göre bırakıyorum. Ama kesin yargı içerdiğim bilgiler yüzde yüz doğrudur. Ama şunu görüyorum, birçok bilgi aktaran kuşçu var vesaire falan. Yani o kadar çok yanlışlarına denk geliyorum ki. O kadar yani baştan sona yanlış şeyler söylüyorlar ki ben dayanamıyorum. Mesela bir dakikasını izliyorum, dayanamıyorum videonun. Çünkü çok başka yanlış şeyler anlatıyor. Yani onun üzerine sen elli tane doğru yapsan ne olur? Yani demek istediğim şu, mesela çok iyi bir bina var. Ee, inanılmaz güzel bina var. Kolonları yok. İçinin dekorasyonu falan her şey on numara. Ama kol- kolonları olmayan binadan ne olur yani? Veya bina çok güzel, kolonları da var diyelim ki, camları yok binanın. İçeriye yağmur giriyor, çamur giriyor, güneş giriyor, her şey giriyor. Ya bu binadan da bir fayda gelmez. O yüzden tekrar altını çiziyorum. Kılavuzunuzu iyi seçin arkadaşlar. E, kılavuzunu, kılavuzu karga olanı da burnu boktan çıkmaz. Ona dikkat edin. Burnunuzun girmediği yere de kafanızı sokmayın. Bu da Çağrı Durak sözü olsun. Sözümüz derken şöyle söyleyeyim. E, bu benim sözüm değil tabii. Hepimizin bildiği sözlerdir. E, yani e, duyduğumuz, dışarıdan duyduğumuz sözlerdir. Ama bazen e, kendi kendimize ait sözlerimiz de var. Mesela geçen ben Alaturka'yı dinliyorum. Orada bir abimiz çıktı. Benim sözümü almış. Diyor ki bir yerde denk geldim. Kuşçunun biri şöyle söylüyordu. Çok hoşuma gitti diyor. E, kuş, kuşçu gördüğü kadar kuşçudur. Bunu söylüyor. Hatırlamıyorum tabii, ismimizi bilmiyor. Ama ben söyleyeyim, ismim Çağrı Durak. Bu söz de bana aittir. Ve bir yıl önceki videolarımda var. Sözün aslı şu şekilde arkadaşlar. Kuşçu gördüğü kadar kuşçudur. Gördüğünü anladığı kadar kuşçudur. Çoğu insan gördüğünü anlamıyor. Sen istediğin kadar e, kuş gör ama gördüğünü anlamıyorsan burada sıkıntı var.
Veya görmemişsen hiçbir kuş, burada da sıkıntı var. Şimdi kendi yöresindeki gör, kuşu görmüş sadece veya birkaç tane kuş tecrübe etmiş. Diğer kuşlardan haberi yok. E, fikir sahibi oluyor. O kuşları bir gör, eline al. Ondan sonra hani e, bilgi sahibi ol. Veya uçur gözünle gör. Şimdi eski zaman olduğu için ben e, tam ara bir döneme denk geldim. Hem geçmişi yansıtan bir kuşçuyum hem de modern bir kuşçuyum. O yüzden hani bana yemiyor. Size kandırabiliyorlar, anlatabiliyorlar ama bana yemez yani. Çünkü ben geçmişi de biliyorum, şu anını da biliyorum. Ne yaptıklarını da biliyorum. Değerli dostlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Bizi yeni takip eden dostlarımız veya videonun sonuna beğenmeyi unutma, şu anda kadar beğenmeyi unutmuş olan dostlarımıza da söylüyorum. Beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.